2025 yılını %30'luk asgari ücret zammının yanı sıra kamu emekçileri ve memur emeklilerine yapılan %11.54, işçiler ve işçi emeklilerine reva görülen %15.75'lik sefalet zamları ile karşıladık. 1 Ocak'tan itibaren vergi ve harçlara %44 zam yapıldı. 2025 bütçesine göre attığımız her adımda ödediğimiz KDV'de geçtiğimiz yıla göre %81, ÖTV'de ise %51 artış olacak. Hükümetin kendi alacaklarına yaptığı zam oranları ortadayken kamu emekçilerine ve emeklilere reva görülen maaş artış oranının sadece %11.54 olması utanç verici bir durumdur.